Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir fonksiyon sorusuyla beraberiz. Öncelikle gelin sorumuzu okuyalım. Diyor ki eksi beş ile eksi beş ile beş aralığında tanımlanan y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Grafiğimizi gördük. Buna göre mutlak değer içerisinde f bileşke fx dörde eşitse kaç farklı x değeri vardır diyor arkadaşlar. Öncelikle biz şuradaki ifadeyi arkadaşlar bir açalım. Yani mutlak değer içerisinde f bileşke fx, hatta bunu şöyle de yazsak olur. F bileşke fx değil mi arkadaşlar? Neye eşitmiş bu ifademiz? dörde eşitmiş. O zaman iki tane ihtimalimiz var arkadaşlar. Birinci ihtimalden yola çıkarsak bu ne olur? F bileşke fx pozitif çıkar. O zaman direktman şöyle deriz. F bileşke fx eşittir dört deriz. İkinci ihtimalimiz ise nedir arkadaşlar? Onu da buraya yazalım. F bileşke fx ifadesi, daha güzel yazalım, eksi dört eşittir. Şimdi birinci ihtimal üzerinden yola çıkacağız arkadaşlar. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, f bileşke, yani artık f bileşke demeyeyim, şöyle diyelim. F'in içinde bir sayı var arkadaşlar. Bunu görmeyin. Buna direkt hatta x de diyebilirsiniz. Fx dört çıkmış. Bu hangi sayı olabilir arkadaşlar? Bu x dediğimiz ifade ne olabilir? Hemen bakalım. Yani biz şuraya yazalım. Fx eşittir dört çıkan ifadeyi arayacağız arkadaşlar. Onu da hemen şuradan buluyoruz arkadaşlar. Burada eksi bire baktığımızda arkadaşlar dört geliyormuş. Demek ki bu f'in içerisinde yazan ifade eksi bir olmak zorunda. F'in içerisinde yazan ifademiz ne? Fx. Demek ki fx ifademiz arkadaşlar eksi bir gelecek. Şimdi ikinci ihtimalimize bakalım arkadaşlar. İkinci ihtimalimizde de aynı şeyi yapacağız. F'in içinde gene pardon F'in içinde arkadaşlar gene bir e, ifade var. Bilmiyoruz. Biz buna x diyelim. F'in içinde x var ve bu fx dörde eşitmiş arkadaşlar. Pardon, eksi dörde eşitmiş. Gene hemen bakıyoruz arkadaşlar. Eksi dördü buluyoruz burada. Eksi dördü bulduk. Eksi dördü takip ettiğimizde neymiş? ikiymiş. Yani içeride iki ifade. Yani arkadaşlar buradaki fx ifademizde kaç geliyormuş? iki gelecekmiş. Şimdi gelin bunu grafik üstünde görelim. Şimdi kaç tane e, x değeri var demiş. Şimdi ben buradan e, ilk ihtimalimde arkadaşlar ne yapacağım? Y eşittir eksi biri çizeceğim ve fonksiyonu kaç noktada kestiğini bulacağım. İkinci ihtimalimi de gösterelim arkadaşlar. iki idi. Buradan da y eşittir iki doğrusunu çizeceğim arkadaşlar ve kaç noktada kestiğini bulacağım. Önceliğim arkadaşlar İlk ihtimalde kaçtı? Eksi birdi değil mi? Hemen y eşittir eksi biri buluyorum arkadaşlar. Orası da neresi? Tahmini olarak şöyle bir yer. Burayı çiziyorum. Fonksiyon grafiğimi kaç noktada kesiyor arkadaşlar? Hemen bakıyorum. bir bu noktada, iki bu noktada, üç bu noktada ve dört bu noktada. Hemen farklı bir renk seçelim. Ve ondan sonra y eşittir iki doğrusunu çizelim arkadaşlar. Zaten y eşittir iki doğrusu da tam buradan geçiyormuş arkadaşlar. Şunu birazcık daha yukarıya çekersem daha iyi olacak arkadaşlar. Daha net göreceğiz. Y eşittir iki doğrusunu da çizdiğimde bakıyorum ki tam burada bir noktada kesiyor. Burada ikinci noktamız, burada da üçüncü noktamız da kesiyor. Yani y eşittir ikide üç nokta ve y eşittir eksi birde de arkadaşlar dört noktada kesiyor. Soruda bize toplam kaç noktada sağlar diyordu. Toplam yedi nokta oluyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Gelecek sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.